Allah bu ceyranlardan tam kesilecek zamanım oldu ha. Allah bir. Eysan Hanım! Eysan! Eysan! Eysan Hanım!
Gelme. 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 Git, istemiyorum. İstemiyorum, gelme. Yeter, dokunma bana, bıktım artık, yeter. Ne olur gelme.
Tamam.
İstemiyorum. Gelme.
Ya benim Mustafa, benim ben.
Mustafa.
Evet, benim işte.
Karanlık. Işık.
Tamam asacağım ya, asacağım. Hasbinallah. Eysan bak, bak telefona. Bak aşağı bak. Açtım aç. Bak, bak. Ha gitti karanlık. Bak. Eysan. Tamam ya, iyisin gel. Gel gel. Şşş, tamam. Tamam geçti. Tamam. Tamam bak. Aa tuttum ışığı. Hadi. Hadi gel kalk. Hadi kalk bakalım. Kalk bakalım, kalk bakalım, kalk. Hoppa. Haydi bakalım kalk.
Ismarla. Tamam. İyisin.
Gitme.
Yok, tamam.
Tövbe tövbe. Karti. Ha. Kırmızıyı severim. Uy, ne oluyor? Benden pas. Tahir. Uşağım, ne oluyor da?
Bana Niko'yu bul.
Hayır, ne oldu da?
Vedat. Nefesi vurdu.
Nasıl?
Bana Niko'yu bul.
Tamam, tamam, tamam. Kapalı.
Aşkım ne oluyor?
Bu kim? Niko'nun bir şeyi misin yoksa?
Tahir, uşağım sakin da. Tahir. O benim bu limandaki yengen olur da.
Bana hemen o şerefsizin adresini buluyorsunuz.
Tamam. Marika, Niko'nun adresini biliyor musun?
İzin alayım, götürürüm size.
Tahir. Uşağım anlatsana ne oldu? Vedat nerede vurdu nefesi? Öldü mü?
Dede Maglova. Abi. Nerede o şerefsizin evi?
Bu tarafta. Ama yol çok ileriden dönüyor. Yürüyerek gidersek daha çabuk gideriz. Bu ev birinci kat.
Niko! Aç kapıyı Niko! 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 Neredesin şerefsiz? Niko! Niko! Hayır. Niko! Hayır. Niko! Hayır! Uşağım gelmemiş artık, dur artık dur. Niko! Niko! Dur artık. Niko! Artık dur. Niko! Dur artık dur. Niko! Artık dur be. Niko! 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 Koruyamadım kızı. Kız bana güvendi, ben onu koruyamadım.
Her saniyesini dinledim. Vedat kızı soydu. Onu ilk gün gördüğüm elbiseyi giydirdi. Son duanı et dedi. İşte o an dedi nefes. Yiğit'i bul ve ona iyi bak dedi. Sonrasında dedi. O Niko'yu bulacağım. Sonra nefesi. Ölü ya da diri. Nefesi o Vedat'ın elinden alacağım. O çocuğu Vedat'ın eline bırakmayacağım. Nefesi kurtaramadım. O çocuğu kurtaracağım. Canım pahasına koruyacağım o çocuğu. Canım pahasına. Yabancı bir memlekette ölürken kendini yalnız hissetmiş midir acaba? Yiğidim! Ay ışığında uluyan kurdum. Aya bak! Ben aya bakıyorum. Seni kurtaracağım. Yiğidim, aya bak!